Aslanım benim. Ha. Bu benim arkadaşım benim bu. Kıbrıs'a iki sefer görev yaptım ben. bin dokuz yüz yetmiş ikide gittim. Altı ay görev yaptım. Altı ay sonra savaş bitti. Tekrar beni bir eğitim için yine gönderdiler. Ben komando kursu açtım oraya. Öğretmen olarak gittim ben oraya. altı yüz kişi yetiştirdim. O yetiştirdiğim kişilerin hepsi harekete katıldı. Mücahit olarak. İkinci gelişimde aşağı yukarı yüzde sekseniyle görüştüm. Ziyaretime geldiler. Birinci gidişim e, Lefkoşe Boğaz'da e, görev yapmıştım. İkinci gidişim Magosa'da kaldık. E, biz e, oraya ilk gidişimizde hareketin olacağını biliyorduk ama tarihi belli değildi. İmkan olsa şimdi gönderseler gene giderim. Tesadüf oldu bu şey, şu madalya davası. Orada çalıştığım arkadaşlar almışlar. Bana da telefon ettiler. Ne oldu, sen madalya aldın mı? Ne madalyası? Dediler böyle böyle Kıbrıs Kuzey e, Türk Cumhuriyeti Başbakanı yasa çıkardı. Ben de şeye gittim. Kıbrıs Başkonsolosluğu'na gittim. Seni dediler biz e, Mersin Sosyal Yardım Kurumu Müdürlüğü'ne gönderelim. Oraya gönderdiler. Orada e, Suat Bey'i gördüm ben, yanıma geldi. E, fakat onunla konuşmadım. Oradaki e, şube müdürünün biriyle şey yaptık. Adamcağız dedi ben bu yazıyı tekrar göndereceğim şeye, konsolosluğa. Oradan çıktım geldim ben. Aradan on beş gün mü geçti? Suat Bey bir telefon geldi, açtım. Kimsiniz? Ben dedi Suat bilmem kim. Yanıma gelir misin dedi. Müsait misin? Gelirim. Vardım. Orada incelemiş o arkadaş. Demiş ki malulen emekli olan kanunda varmış, bu gazi olarak geçiliyormuş. Bana dedi amca senin böyle böyle bir e, hakların var. Bir kişi çalışma e, şeyi alabilirsin. O güne kadar ben gazi olacağım hiç aklımın ucundan geçmedi. Bunu e, layık gördüklerine göre onlara teşekkür ederim.